Hayatı erteleme deyince aklımıza yine hemen böyle şey geliyor. İşte bir hayalim var, sakın vazgeçme, aman peşini bırakma, bilmem ne yapma. Bir amacınız ve hayaliniz varsa bu emin olun ki şu anla ilgili değildir. Çok büyük bir ihtimalle gelecekte ulaşmak istediğiniz bir yerle ilgilidir. Doğru mu? Yani demek ki benim bir hayalim var, ileride başbakan olmak istiyorum. Benim bir hayalim var, ileride zengin olmak istiyorum. Benim bir hayalim var, ileride genel müdür olmak istiyorum dediğimiz zaman ben gelecekle ilgili bir konuyu bahsediyorum demektir. Doğru mu arkadaşlar? Peki ben neredeyim şu anda? Buradayım. Halbuki konu ne kadar basit. Hayatı erteleme diyor. Şu anda ben hayatın içindeyim ve yaşıyorum. Ancak ne yazık ki şimdi yaşamıyorum. İleride koymuş olduğum hedeflere ulaşırsam o zaman hayatımı yaşayacağımı düşünüyorum. Ama o hedefe ulaşana kadar günde 24 saat devamlı acı çekeceğim, mutsuz olacağım, pes etmeyeceğim, çalışacağım, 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 çalışacağım. Bir sürü fedakarlıklar ödeyeceğim, ödeyeceğim, ödeyeceğim. Belki bir gün o müthiş cennete ulaşacağım. Yani hedefime. Unutmayın ki ulaştığınızı varsayalım ki böyle hırslı bir insan kesin ulaşacaktır. Ulaştığımda da bir akşam mutlu olacağım. Sonra sabahleyin yeni bir hedef koyacağım. Ve bu sefer gene mutsuzum. İzleyebiliyor musunuz bilmiyorum. Demek ki ben şu anda hayatı erteliyorum demektir bu. Ben şu anki hayatımı yaşamıyorum. Bir sonraki yaşamak istediğini düşündüğüm hayatı yaşıyorum. Ve ne üzücüdür ki bir sürü hayatlarımı ve günlerimi ve zamanlarımı bir gün ve bir an bir yerde ulaşacağım ve buluşabileceğim o mutluluğa harcamaya çalışıyorum. Ama şimdi mutlu olmak istemiyorum. Şimdi hayatı yaşamak istemiyorum. Şimdiki hayatımı harcamak istiyorum. Sadece düşüncenin yapmış olduğu bir illüzyonla şu anki dertlerimi, tasalarımı, kendimi, heyecanlarımı, her şeyimi bir parça umutla, ben ona umut diyorum, siz de hedef deyin, onunla yer değiştiriyorum. Ve şu anda bir şey söyleyeyim şimdi size. Ben mutsuzum, huzursuzum ama ileride mutlu olacağım. Hedefime ulaşırsam süper olacağım diyorum. Komik değil mi ya? Bütün hayatımı, mutsuzluklarımı ekiyorum, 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 ekiyorum. Suluyorum, gübreliyorum, güneşliyorum, biriktiriyorum. Sonra ne çıkar elinize? Mutluluk mu? Böyle bir şey olabilir mi yani? Ne ekersem herhalde o çıkacaktır. Salatalık ekersem domates çıkmaz. Ben de bütün gün mutsuzum, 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 mutsuzum. Ama erteliyorum. Bir gün mutlu olacağım diye.